Kompozisyon.
Kompozisyonunu henüz teslim etmediğin için Joey.
Size söyledim ya, iyi bir nedenim vardı. Köpeğim yedi.
Senin köpeğin yok Joey. Çabuk bitirirsen teneffüse de çıkabilirsin.
Oo.
Ve yardıma ihtiyacın olursa yan odadayım.
Ha? Sen burada ne yapıyorsun Igor? Sen de mi kalıyorsun?
Hayır, ben ödevlerimi aksatmam ki. Ödevimi hep erkenden yaptığım için Bayan Prettywood'dan yeni ödev istiyorum.
Daha fazla ödev mi istiyorsun? Hiç anlamıyorum.
Peki sen neden buradasın Joey?
Okulla ilgili kompozisyonumu yazmadım. İşin aslı ne yazacağımı bilmiyorum hiç.
Çok kolay. Burası müthiş bir okul. Özellikle de Bayan Prettywood'un sınıfı. Tabii dersi dinlersen Joey. <laughs>
Nasıl yani? Ben dersi dinliyorum bir kere.
Çok güzel. Okul gazetesinin bir sonraki muhabirleri Olive ve Yasin olacak. Bir sonraki sayıda çalışacak bir kişi daha gerekiyor. Joey, emin misin? Düşünmeyecek misin yani?
Ha? Düşünmek mi? Aa, ben almayayım öğretmenim. Öyle teneffüsünü kaçırmak istemem de. <laughs> Evet. <laughs>
Abartıyorsun. Ben sınıfta geçirdiğimiz vakitten hep keyif alırım.
Hep mi? Sınavdan kalsam bile mi yani?
Ne? Ne? Ama bu mümkün değil. Ben hiç hata yapmam. Asla.
Ama yaptın. Egzersizin başında bir hata yapmışsın. Bu yüzden devamı da hatalı. Sorun değil. Bir sonraki sınavda telafi edersin.
Igor'dan daha iyi not mu aldım? Evet, Igor'dan daha iyi not aldım. Igor'dan daha iyi not aldım.
Olamaz. Joey bile daha iyi bir not aldı. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Sen iyi misin?
Beynini kaybetmekten korktuğun için bir içecek içmen gerektiğini unuttun mu yoksa? Igor! Yakala!
Ha?
Aa?
Yut hemen!
Evet. Oy.
Oo, olamaz.
<laughs> Hı? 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 Vay, iyi hareket.
Ne düşündüğünü biliyorum Joey ve sana okulun müthiş olduğunu da kanıtlayacağım. Buradaki herkes öğrencilere karşı çok nazik. Bayan Prettywood'la başlayalım.
Bugün Blanket'ların burada çalışmasının 10. yılı ve onlar için sürpriz bir parti düzenlemeliyiz.
Hı hı.
10. yıl mı? Ah, bilmiyordum. Bakın çocuklar, size yardım edeceğim.
Hı?
Ha?
Hatta sınıfımızdaki bütün çocuklar parti için yardım edecek.
Aa.
Parti sınıfımızda olacak. Hem de son ders saatinde.
Yaşasın!
Yaşasın! Tüm okul hayatımızın en güzel günü olacak eminim.
Annem yani müdüre hanım da müthiş biri. Evinizdeki partiyi hatırlasana.
Merhabalar. Her şey yolunda mı? Merhaba anne.
O müziği o kadar açmanın anlamı ne Joey?
Ben bayıldım. Hip hop dersimde bu müzikle dans ediyoruz.
Ne? Hip hop dersinizde mi? Yaş sınırı yok mu yani?
1, 2, 3, oh, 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 oh.
Vay canına.
İşte budur.
Aferin sana. Harika. Çok iyi.
Ha?
Bunu söylemek zorunda kalmak beni üzüyor ama annen süper biriymiş.
Peki ya Blanket'lar?
Oh, haklısın. Onlar harika.
Bayan Gosling de bazen iyi oluyor.
Sevilen ve beğenilen öğrenciler. Bugün ilerleyen saatlerde pilates ve benimle hoşunuza giden herhangi bir spor arasında seçim yapacaksınız. Ve bu esnada karnınızı doyurun. Al bakalım peki ya sen?
Hey!
Tamam dediğini anladım Igor. Ama Bayan Prettywood'un yerine derse girdiği günü hatırlıyor musun?
O günü neredeyse unutuyordum.
Ne yazık ki öğretmeniniz gelemedi. Bu yüzden derse Bayan Gosling girecek.
Öğretmeniniz biraz gecikti. Bu geçici bir durum. Her an burada olabilir.
Çocuklar, Bayan Gosling'in dersinde uslu duracağınızdan eminim. Kolay gelsin.
Pekala, sizi uyarıyorum. Benim dersimde düzen ve disiplin çok önemlidir. Anlaşıldı mı?
Evet öğretmenim.
En ufak bir yaramazlığa bile tahammülüm yoktur benim. Yanlış cevap 10 şınav. Ses çıkarmak 10 squat. Hapşırmak pistte 10 tur koşmak.
Şimdi neden sporu beceremediğinizi anlıyorum.
Kendi adına konuş Igor. Ben spora bayılıyorum.
Sen hiçbir şeyi ciddiye almıyorsun ama şundan emin ol Joey. Okul hayattaki en müthiş şey. Kural ve düzeni öğretiyor.
Evet. Hep böyle düşünmediğim bir zamanı hatırlıyorum.
Beni sorun çıkartan biri gibi göstermeye çalışıyorsun. Bu hoş değil Joey.
Hadi ama Igor, eğleniyoruz şurada.
Şimdi kompozisyonunu tek başına yazarsın artık.
Igor neden çok kızgın?
Sanırım bir keresinde Yasin ve Arnold'la yaptığı o şakaları hatırlattığım için bana kızdı. Annem meşgul olduğuna göre şaka için hazırlanabiliriz. Bekle Igor, bunu profesyonellere bırak. Vay, Igor, saygı duydum.
Affedersin Joey ama sanırım şaşkınlık konusunda da dahiyim.
Phew. Görev tamamlandı.
O şakaları neden yaptığını hatırlıyor musun?
Ben biliyorum çünkü oradaydım. Annenin okul değiştireceğini biliyor musun?
Mümkün değil. Okul onun her şeyi demek.
Muhtemelen sürekli sorun çıkarmamızdan sıkılmıştır.
O zaman sen de mi okul değiştireceksin?
Hayır, yo ben burada kalmak istiyorum. Bir plan yapmalıyız.
Pekala çocuklar, bugünkü derse gidiyoruz.
Aklıma bir fikir geldi. Bana yardım eder misiniz?
Şimdi Igor'un neden üzüldüğünü anlıyorum. Yanlış bir şey yaptıysa bunun nedeni okuldan ayrılmak istememesiydi.
Joey, artık sorunlu tiplerle mi yemek yiyorsun?
Şimdi öyle olmadığını biliyorum. Okula müfettiş geldiği zamanı hatırlıyor musun Igor?
Burası okul bayım. Ne satıyorsanız almak... Oh, ah, özür dilerim. <laughs> Sizi tanımadım. Lütfen içeri buyurun.
Bu müfettiş adam en kötünün de kötüsünün kötüsü.
Çok zekice davranmalıyız.
Evet ve ne yapmamız gerektiğini biliyorum. En başta Bay Blanket'ın telsizini alacak birine ihtiyacımız var.
Hemen hallediyoruz.
Mükemmel. Sonra da sen telsizleri fark edilmeyecek mini kulaklıklara dönüştüreceksin. Herkes hazır olduğunda Igor cevap neyse onu kulağımıza fısıldayabilecek, tamam mı? Hadi acele etmeliyiz. Müfettiş sınıfımıza gelmeden önce her şey hazır olmalı.
Oo, kendimi bir derde bulaştırdım böyle. Deneme, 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 deneme.
Evet, anlaşılan hepiniz dahisiniz, öyle mi ha? Ona ben karar vereceğim. Ve şu anda... Sen, Honduras'ın başkenti neresidir?
Tegucigalpa?
Doğru. O zaman turkuaz kelimesinin anlamı nedir söyle.
Mavimsi yeşil.
Sen. Mozart hayatı boyunca kaç tane senfoni bestelemiştir?
41.
2 çarpı 2 kaçtır? Ama dikkatli olun, tuzaklı bir soru.
4. 4. Tuzak falan yok.
O sınavlarda süperdik. Senin sayende.
Hey Joey, ben de Olive ve Yasin gibi en yakın arkadaşlarından mıyım?
Evet, tabii ki öylesin. İyi notlar almak için her şeyi senin gibi yaptığımı hatırlıyor musun Igor?
<laughs>
Bir de sen sıfır alıp...
Ben hiçbir derste sıfır almadım Joey.
Aa, biliyorum, ben beden eğitimi dersinde çok kötü bir not aldığın günü diyorum.
Hadi ama Igor, topu kaleye doğru atamıyor musun?
Aa evet, sayende nihayet iyi bir not almıştım. Gerçek bir arkadaş gibi.
Ha? Ha, evet, harika.
İşte budur.
Aferin sana Igor.
Aslına bakarsan haklısın Igor.
Aferin.
Okulumuz gerçekten müthiş.
Kompozisyon için yardım gerekli mi?
Hayır, sağ ol Igor. Sanırım aklıma iyi bir fikir geldi.